Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Dinozor kaşifi.
Bak, bu Triceratops. Ben üç boynuz diyorum. Bu da Apatosaurus. Kendisi otçul bir dinozordur. Ben ona koca kertenkele diyorum. Kocaman ama zararsız.
Bunun adı ne Kerim?
Bu Tyrannosaurus. Kısaca T-Rex.
Bu o mu? Şu meşhur dinozor.
<laughs> Sanırım kendi zamanında da meşhurdu.
<laughs> Nasıl yani?
En büyük ve en tehlikeli dinozorlardan biri. Böyle düşünsene, sadece kafası 1,5 metre. Boyu da 4,5 metre. Bizim neredeyse koca çınardan daha büyük.
Koskocaman.
Evet.
Ay, iyi ki şimdi yoklar.
Keşke olsalardı.
Kerim, ne kadar da çok şey biliyorsun böyle dinozorlar hakkında.
Evet, hepsini tanıyorum. Hep araştırıyorum.
Aferin, aferin.
Ama ben en çok bu koca kertenkeleyi seviyorum. Zararsız. Keşke onların yaşadığı zamana gidip görebilseydim. Onların yaşadığı zamana. Aa, neden olmasın? Hı? Apatosaurus? <laughs> Cemil amca işte. Zehra ve Ayşe okul gezisinde, Nasreddin Hoca da müzeye gitmiş. Ben de rahatlıkla...
Kerim?
Aa, siz ne yapıyorsunuz burada?
Aa, gezi iptal edildi. Yağış geliyormuş. Esas sen ne yapıyorsun burada? Geziye gelmedin. Bir araştırma yapacağım demiştin. Burada mı yapıyorsun araştırmanı?
Öyle de diyebiliriz. Aa, hocam, siz de mi buradaydınız?
<laughs> Müzelerin bugün kapalı olduğunu unutmuşum.
Burası hiç boş kalmaz mı?
Nasreddin Hoca bugün müzeye gidecekti. Gitmiş sanırım. <laughs> Yakında görüşeceğiz seninle. Küheylan, sen burada kal.
Bize nasıl kitaplar aldınız çok merak ettim. Kerim'i de aradık ama evde değilmiş. Bugünlerde sürekli araştırma yapacağım deyip ortadan kayboluyor. Ne araştırıyor çok merak ediyorum.
Gelir o da yakında. Onun için aldığım dinozor albümünü görünce çok sevinecek.
O da nesi? Küheylan mı? Zaman makinesinin oradan geliyor.
Ben bir bakayım.
Tamam Küheylancık, sakin ol. Hemen geri geleceğim. Ha, Küheylan ne yapıyorsun? Ay, ne yapsak acaba?
Aa, siz burada mıydınız? Ben de sana ay, aman, oh, ay ay ay.
Nasreddin Hoca?
Ha? Aa, Allah Allah. Şuraya baksana. Her yer yemyeşil. Hiç evde yok. Kerim evladım, nereye geldik biz? Yani hangi zamana? Belli ki benim zamanımdan da önce.
Elinizdeki kitap neydi acaba?
Sana dinozor çağın... Hı?
Ha? Dinozor çağı mı?
Eyvahlar olsun. Çok tehlikeli. Hadi hemen geri dönelim.
Biraz bakınsaydık keşke. Belki birkaç dinozor görürdük.
Görmesek daha iyi olur sanırım. Oh, yoruldum. Şurada biraz dinlenelim. He? Ah!
Ha? Bir T-Rex!
Gördü bizi. Gördü.
Aa, kaçın!
Yavru bir koca kertenkele.
Hadi evladım, çabuk. Nasıl da düştük buraya? Milyonlarca yıl önceye. Hem de dinozor çağına.
<laughs> Harika. Ben de tam buraya gelmek istiyordum. Daha önce dinozorlarla aynı devirde yaşayan bir insan olmamış.
Belki de aynı devirde yaşamayışımızın iyi bir sebebi vardır, değil mi Kerimciğim? Şimdi hemen geri dönmemiz lazım. Bizim için çok tehlikeli.
Peki Dino ne olacak? O da tehlikede.
Dino kim?
Bu Dino.
<laughs> Ne zaman fırsat buldun da adını koydun?
<laughs> Ama çok tatlı değil mi?
Evet ama bizim bir an önce dönmemiz lazım. Hadi şu ormandan çıkalım. Artık gitmiştir herhalde. Hadi bakalım. Artık gitme vakti.
Dino ne olacak? Ailesini bulsaydık keşke.
Ne yapsak acaba?
Aa, yanımızda götürelim. Sahiplenelim.
Yanımızda mı götürelim? Sahiplenelim mi? Kerim evladım. Olur mu hiç öyle şey? Kedi köpek mi bu sahiplenelim?
Ama küçücük.
Şu an küçücük de ileride kocaman bir dinozor olacak. Biliyorsun değil mi?
Olsa olsa işte şu bizim çınar kadar filan olur herhalde.
Ha? Aa, ay. Bizim Çınar'dan biraz daha büyükmüş.
Sanırım artık bize ihtiyacı kalmadı.
Üzülme Kerim. Her şey olması gerektiği zamanda ve yerinde güzeldir. Dino da böyle mutlu baksana.
<laughs> Evet, haklısınız.
Sen de bir daha asla kendi başına iş yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam Nasreddin Hocam, yapmayacağım.
Hadi daha başka tehlikelerle karşılaşmadan gidelim. Nasıl döneceğimizin yolunu bulmamız lazım. En azından ağacın yanında duralım ki Cemil oğlum bizi geri getirmek istediğinde belki bir faydası olur.
Hey. Al bakalım. Ben yokken sana bu arkadaşlık etsin.
Umarım babam onları geri getirmeyi başarır.
Endişelenme. Yakında burada olurlar.
Geldiniz.
Neredeydiniz?
Çok korktum.
Ne zamandaydınız diye sormamız gerekiyor aslında.
Şöyle bir oturalım da soluklanalım.
Evet sayın seyirciler, kazılar neticesinde milyonlarca yıl önceden kaldığı düşünülen bir minyatür dinozor şeklinde taşlaşmış kauçuk bir heykel keşfedildi. Bu yeni buluş bilim dünyasında büyük bir şaşkınlıkla karşılandı.
Az önce Dino'ya verdiğim oyuncak milyonlarca yıl sonraya gelmiş.
Ha? Milyonlarca yıl mı?
Milyonlarca yıl mı?
<laughs>
Kerim hemen anlat, yoksa dinozorları mı gördün?
Neler oldu?
Yoksa yaptığın araştırma bu muydu?
Tamam tamam, sakin olun. Hepsini anlatacağım.